Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1001 çeşide geldik. Yani burada böyle her şey satılıyor. Yani 1001 çeşit olmasının adı bu. Şimdi bakar mısınız, burada böyle kalem reyonuna geldim. Şunun tatlışlığı, hamburger, patates ve burası böyle bir reyon. Bakalım bakalım bakalım. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Bunlar şey böyle işte not, böyle kitaplarınızın arasına falan böyle koymak için. Çok güzel, buraya bayıldım ben. Aşık oldum. Arkada çantalar, kocaman bir alan bu şekilde. Altta defterler. Bakın. Çok güzel. Bunlarda da var.
Evet var.
Işıklarda da var. İkizim de yanımda. Bunlar da var ama bunlar da böyle arkadaşlar. Şuraları şöyle elin acımasın diye şöyle şuraları da göstereyim. Şöyle. Şunlara bakın. Ay bunlar da çok güzel. Bakın prensesli tüylü. Harika bir yermiş burası. Ben aşık oldum. Aa, bu ne? Hı. Arkadaşlar çok güzel. Bakın ışık yanıyor. Çok güzel. Ay ya bunlar da harika. Gezmeye devam. Arkadaşlar burası gerçekten de çok güzel bir yer. Ama böyle süslü kalemlerin fiyatları o kadar da uygun değil. Evet normalde de pahalı ama yani bilmiyorum, bana biraz daha fazla pahalı geldi. Biraz önce size gösterdiğim o tüylü kalem 40 TL'ymiş. Tabii 13 lira 14 lira falan olanlar var ama onlar da böyle süslü değil yani. Şunun kadar bile süslü değil yani. Bu şekilde ben burada bunları gördüm, şunu gördüm ve tahta kalemleri de var. Burada da stickerlar. Bunlar bence hocalar için, kesinlikle hocalar için, öğretmenler için. Böyle çok güzel. Bunlar güzel. Hatırlıyorum ben ilkokuldayken hocamız böyle şeyler yapıştırıyordu. Buradan da hocama selam olsun. Bizim hoca bunlardan yapıştırıyordu ve bu yıldızlardan yapıştırıyordu. Filiz hocam, o günleri hala hatırlıyorum. Burada da böyleleri var. Balon. Şu Türkiye. Bunlar da böyle, bakın bunların hepsi farklı, böyle prenseslisi falan var. Bunlar da böyle giydirmelik. Ben küçükken bunlardan çok alırdım. Kamerada parlak olduğu için böyle gözüküyor ama bunların hepsi aynıymış. Böyle aşağıda da böyle bunlar da kocaman resim defterleri. Burada sayılar, burada daha çok kızlar için, bakın şöyle çok güzel. Arkasındaki farklı mıymış? Yok değilmiş. Burada da gezegenler var. Ay şunlar da çok tatlı, kaktüs. Bunlar da aynıymış. Burada da güller var. Burada da atamız.
Burada da bardaklar var. Arkadaşlar böyle bakın, burada ütü masası, tava, çanak çömlek, kahve fincanları. Buraları çok fazla göstermeyeceğim. Özellikle kendi alanımı. Bakın şöyle saksılar. Burası full saksı. Böyle biz Sümer'de şu oyuncak alanına geldik. Bakın şu yazıya. Çok güzel. Burada erkek oyuncakları var sanırsam. Böyle. Heh, burada kız oyuncakları. Tuvaletli bir bebek. Şöyle küvetli bir bebek. Masasında oturan bir bebek. Aa, şu kesme şeyleri. Bundan bende de vardı eskiden. Bakar mısınız? Doğum günü setiymiş. Pastaları var. Bundan bende de vardı ama daha daha değişiydi. Bakın bu da böyle mutfak seti. Bu da gene kuaför seti. Bu da mutfak. Bu da böyle küçük bir ev. Bende de vardı böyle bir ev. Tuttum. Ay burada da makyaj şeyleri var. Bir şey düştü. Arkadaşlar yukarılarısını göstermedim. Burada makyaj şeyi. Burada böyle bir el salı bir şeyler var. Yukarısı da şöyle ve burada Barbie'lere geçiyor. Barbie arabası. Barbie'nin makyaj şeyleri. Gene tuvaletli Barbie. Böyle tabi bunlar kağıt elbiseler. Normal Barbie'ler kadar kaliteli değil ama bence çok iyi. Fiyatları da bakalım. 110 TL. Burada 100 TL. Sanki biraz pahalıymış gibime geldi. Bu da 90 TL arkadaşlar. Burger King. Burada böyle temizlik malzemeleri var. Bunlara aşık oldum. Bu elektrikli süpürge, şu motor. Şöyle. Burada ayakkabılı Barbie. Devam ediyoruz. Aa, deneme beni yazıyor ama <laughs> denenmiyor. Bunlar da deneme. Bu da tuvaletini yapıyor. Bunlar küçük böyle miniş. Aa, çamaşır makinesi, kendi arabası. Şeker arabası. Bu da şeker arabası. Burada bunlar var. Karavan. Bakın burada da o balonlar varmış. Burası biraz güneşli olduğu için gözükmüyor. Böyle. Burada da Legolar. Şöyle. Burada da bakın Barbie'nin mutfak seti. Bende var bundan. Ama normal Barbie'ninkisi. Burada da ütü. Arkadaşlar size arkamı göstermedim. Arkamda da böyle Hot Wheels arabalar erkek için. Erkek izleyenlerim için de şöyle bir göstereyim. Bu da pet shop arabasıymış ya. Çok da beğenmedim aslında. Çünkü hayvanları arabaya koymak kötü bir şey. Arkadaşlar buna bayıldım. Bakın sosislisi var, sandviçi var. Bunların hepsi çıkıyor. Hamburgeri var, kolası, ketçapı, patatesi. Burada da nuggetları var. Arkadaşlar aşık oldum. İlk defa bundan görüyorum. Hamburgeri ve sosislisi bayıldım ama fiyatı yazmıyor. Böyle yere bırakılmış. Burada da okul çantaları var arkadaşlar. Böyle sepetler. Buraları biraz hızlı geçeceğim. Burada neler var? Burada da bakım ürünleri, makyaj ürünleri, kolonyalar. Burada taçlar var ama daha çok küçük arkadaşlarımız için. Bakın böyle süsler.
Burada da ojeler. Burada da tokalar varmış ama gene daha küçük arkadaşlarımız için. Burada takma tırnaklar, burayı göstermiştim. Arkadaşlar gerçekten de bin bir çeşit halı bile var. Bakın burada da havlular. Buraları çok fazla göstermeyeceğim, gerek yok. Burada da terlikler var. Arkadaşlar şu terliklere bayıldım. Arkadaşlar bakın böyle saklama kabı. Burası böyle. Arkadaşlar biz aslında buraya kumbara bakmak için de gelmiştik. Şimdi kumbara arıyoruz ama bulamıyoruz. Burada olduğu söylendi yani buralarda. Bunları da göstereyim şekerler.
Ha, burada.
Burada mı? Arkadaşlar bakar mısınız? Şunları boyayabilirsin. Çok güzel. Arkadaşlar biz Yusuf Mert'le bu kumbarayı almaya karar verdik. İkimizin ortak olacağı için böyle bir şey seçtik. Bunun fiyatı uygunmuş. Sadece 20 TL. O zaman küçüklerin 5 lira falan olması lazım yani. Ve bunun bir orta boyu daha vardı. Benim ondan küçük bildiğim normal kumbaralar yani. 20 lira gayet iyi bence. Ve çok güzel. Evet arkadaşlar, burasının adı Çerçi Tuzla'da Evora Çerçi AVM diye geçiyor. İstanbul Tuzla'da isteyenler gelebilir. Ben beğendim. Burada gerçekten de her şey var. Videom bu kadardı. Aldıklarımı eğer çok fazla bir şey alırsam yani Shorts'ta gösteririm. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.